Programımıza hoş geldiniz. Bir Yahudi alimin şahitliği konusu. Ee, Yahudi alimin ismi Zu Karenât. Efendimiz dönemindeyken hayatta, fakat kendisiyle görüşüp görüşmediği tartışılır bir konumda. Tar- görüşmediği büyük ihtimal kabul ediliyor. Ee, Efendimiz döneminden sonra Müslüman olan Muhammed e, e, Kabu'l-Ahbar ismi bir Yahudi alimi var. Onu eleştiriyorlar. Neden sen hayattayken Resulullah hayattaydı onu ziyaret etmedin diye. O şöyle demiş. Çıkıp Zu Karenat'a geldim. Bana ey Kab nereye böyle dedi. Cevap verip durumu bildirdim. Şöyle dedi. Eğer o Resulse şimdi toprağın altında olmalıdır dedi. Yani vefat ettiğini Efendimizin biliyor veyahut da vefat edeceği zamanı biliyor. Buradan bunu anlıyoruz. Çıkıp giderken aniden bir süvariyle karşılaştım. Şöyle dedi. Muhammed öldü. Arap e, Muhammed öldü diye bildirdi diyor. Bu manada bakıldığında e, Yahudilerin Peygamber Efendimizin vefatına dair kaç yıl yaşayacağına dair bilgisi olduğunu buradan görüyoruz. Özellikle alimler kısmının. Ee, başka bir e, rivayette şu şekilde Zülkarnat'a soruyorlar. Resulullah öldüğü zaman ey Zülkarnat ondan sonra kim iktidar olacak denildi deniliyor. Soruyorlar ona. Ve e, şöyle bir cevap veriyor. El-Emîn diyor. Yani Hazreti Ebu Bekir kastederek bunu söylüyor. O diyor başa geçecek diye söylüyor. So, ondan sonra da peki kim geçecek diyor, diye soruyorlar. Demir boynuzlu diyor. Demir boynuzlu diye söylüyor. Buradan Hazreti Ömer'i kastediyor. Ya ondan sonra diyor el-Ezher diyor. Çiçek diye Hazreti Osman'ı kastediyor. Ondan sonra da diyor açıklayıcı ve muzaffer olan kişi diyor ki bu da Hazreti Ali'dir. Aslında burada e, sembolik manada ifadelerle aslında dört halifenin sırasıyla kimler olacağını, hangi mahiyette olacaklarını e, ifadeler ifade ederek bildiklerini aslında burada görüyoruz. Şimdi burada e, dört halife için aslında kullandıkları ifadeleri biraz açmak lazım. Mesela Hazreti Ebu Bekir için el-Emîn tabirini kullanıyorlar. İfadesi var. Şöyle, e, evet, sıdk kimdeyse güvenilirlik aslında ondadır. Bir insan çevresindeki insanlara doğruluğuyla güven verir. Doğrulukta zirve boyuta çıkan kimse sıddıkiyet makamına ve sadıkiyete kadar çıkıyorsa işte o o zaman o toplumun en güvenilir, en güvenilir kişisidir. Zaten el-Emîn tabiri de e, en güvenilir kişi anlamında kullanılacak bir Arapça ifadedir. Bu noktadan bakıldığında e, Hazreti Ebubekir'in Efendimiz'den sonra halife olacağına dair bir bilgisi olduğunu görüyoruz Yahudi alimlerinin.
Sonrasında da e, demir boynuzlu manasında demir boynuzlu diye Hazreti Ömer'i kastediyorlar. Ve gerçekten de e, Hazreti Ömer Kudüs'ü fethede gittiğinde e, gelen kişinin aslında kim olduğunu Kudüsler yine biliyorlarmış alimleri. Özellikle Hristiyan alimler orada biliyorlar. E, fethedecek kişinin kim olduğunu ve başka birisi geldiği zaman o sen değilsin diye de itiraz ediyorlarmış. Neden burada demir boynuz tabirini kullanıyorlar? Çünkü şu, e, eski iktidarla, iktidarlar, krallar e, çift boynuzlu taç kullanırlardı. Bu manada iki boynuzlu manasında e, Zülkarneyn tabiri oradan gelir. Karn boynuz demek. E, Zülkarneyn'i iki boynuz anlamında, boynuzlu olan anlamında kullanıyorlar. Peki kasıt ne orada? E, iki boynuzdan şarka ve garba hakim anlamında bunu, onu olduğunu göstermek için kullanıyorlar. Burada da aslında Hazreti Ömer'in şarka ve garba hakim olacak derecede fetihler yapan bir devletin başında olacağını ve onun döneminde İslam devletinin çok güçlü olacağını ve bir Zülkarneyn Aleyhisselam gibi bir iktidarı sergileyeceğini ve yine aynı şekilde fıtraten de Hazreti Ömer'in Hazreti Zülkarneyn'e benzediği ve hikmetle sebeplere riayet ederek bir devlet kurup teşkilatlandıracağını aslında Yahudiler aslında biliyorlar diye buradan onu öğreniyoruz. Gerçekten de Hazreti Ebu Bekir dönemi iç karışıklıkların aslında giderildiği bir dönemdir. Tabiri caizse düzensizliği Hazreti Ebu Bekir düzene getirdi. E, Hakem ismine mas, e, mazhariyetle diyelim. E, Hazreti Ömer ise e, devletin hem içinde e, teşkilatlanma kurarak, posta teşkilatından para basımına kadar, e, divanlar tutulmasına kadar e, her şeyi bana kayıtlar altına alarak iç dengeyi sağladıktan sonra da dış dünyada diğer devletler arası muvazeneleri de kurdu. Bu şekilde aslında İslam devleti büyüdü. Fakat büyürken de e, girdiği yerlere adaleti yayarak aslında oradaki dengeyi sağlayarak aslında bir gelişme kaydetti. Bu boyutta bakıldığında aslında tam Hazreti Zülkarneyn'in bir varisi olarak Hazreti Ömer'i görebiliyoruz. Yahudiler de aslında onu Hazreti Zülkarneyn'in bir aynası olarak müşahede etmişler demek ki. Ondan sonra geçecek kişi de Hazreti Osman'ı ezher olarak, hani çiçek olarak ifade etmişler. Böyle en çiçekli anlamında. E, bunun manası şu, e, Kur'an aslında e, hakikatleri birer çekirdek hükmünde ayetler e, ve e, Hazreti Osman Kur'an aşığı bir sahabe ve vefatı da Kur'an okurken oluyor ve e, kendisini bu manada bıçaklıyorlar. Kılıçla bıçak darbe aldığında kanı Kur'an üzerine akıyor.
Ve aslında burada onu da görüyoruz. Yani aslında öyle bir hayat yaşıyor ki kendi iç dünyasında yaşayan bir Kur'an gibi olmuş tabiri caizse. Kur'an'ın mutluluk çiçekleri, e, hakikat çekirdeklerini onun iç dünyasını açıp ona bir ebedi saadeti aslında kazandırdığını burada görüyoruz. Ve onun o iç dünyasının çiçek çiçek yapısını ve onun şefkatli halini, e, halkın kanı akacağına benim kanım aksın şeklindeki fedakarlığını ve bu manada Allah'ın nadide ve nazenin bir çiçeği, bir gülü olarak Hazreti Osman'ı müşahede etmişler Yahudi alimleri ve e, o yüzden de onu ezher olarak, çiçek olarak da isimlendirmişler. Sonra gelecek kişi olarak Hazreti Ali ise açıklayıcı ve muzaffer olan kişi diye isimlendirmede ise şu. Hazreti Ali'nin şu özelliği var. Hazreti Ali'yi Efendimiz şöyle isimlendirmiş, ifade ediyor. Ey Ali diyor, ben diyor Kur'an'ın tenzili için diyor, bu gelen sözün Allah kelamı olup olmadığını diyor savaşını verdim diyor müşriklere karşı. Sense diyor Kur'an'ın tevili için diyor harp edeceksin. Sen diyor ayetlerin, e, müteşabih ayetlerin özellikle tevillerini açıklayacaksın. İnsanların, e, ilim sahiplerinin bu manada zihinlerinin kayacakları noktalarda dengeli bir algıyı onlarda oluşturacaksın. Bu şekilde insanlara hem yirmi beş yıl Şeyhülislamlık yaparak da diyor, e, bu manada yap-, yapmasıyla da ayetlerin aslında manaları nasıl anlaşması gerektiğine dair açıklayıcılık aslında vazifesini görüyor. Bir de tabii şu var, e, savaşlar kısmında olacak anlamında. Hazreti Ali girdiği savaşlardan galip gelen kişi. O yüzden Esedullah'ın galip ünvanı var. E, gerek Cemel Savaşı'nda galip geliyor, Hazreti Zübeyir, Hazreti Talha'ya karşı savaşında. Sıffın Savaşı'nda aslında galip geliyor. E, Muaviye taraftarları bu manada e, mağlup olacaklarını anladıklarında e, Hazreti Amr bin As'ın teklifiyle mızrakların ucuna Kur'an, Kur'an sayfaları bağlayarak Kur'an aramızda hakem olsun şeklinde bir e, aslında bir hile, aslında bir harp hilesidir bu. O hile neticesinde savaş kazanılmış bir savaş, tabiri caizse kaybedilmiş bir hale dönüşüyor. Çünkü burada e, hakem tayin edildiğinde Kur'an varken e, insanlardan hakem tayin küfre girmiştir diye bir grup Hazreti Ali'nin askerleri arasından çıkıp ayrılıyorlar. Hariciler dediğimiz grup. Diğer grup zaten e, Hazreti Muaviye taraftarları. Bu şekilde İslam o anda üçe bölünüyor. Ve hakem e, olarak da Amr bin As karşı tarafın hakemi, diğer tarafın hakemi Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri oluyor. Fakat Amr bin As da deha boyutunda bir siyasi yapı olduğu için de Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri orada hakemlik boyutundaki meseleyi kaybediyor. Ve Sıffın Savaşı sonrasında e, ümmet üçe bölündüğü için bir yanda haricilerle uğraşma, diğer tarafta işte Hazreti Muaviye askerleriyle uğraşma boyutuyla Hazreti Ali e, ve taraftarlar azınlıkta kalıyorlar zaman içinde ve şehit edildikten sonra da zaten olay bu manada bitiyor. Fakat hakikatte aslında galip gelmesine rağmen işte burada Yahudi alimleri bu manada Hazreti Ali'nin de geldiği zamanki sergileyeceği idareyi ve bu idare döneminde yapılacak savaşları olacağını ve bu savaşlarda onun da daima galip geleceğini haber verecek derecede bir e, gaybi ilme mazharlar. Ya eski peygamberlerinden bunu almışlar veyahut da Tevrat'tan bunu çıkartıyorlar veyahut da evliyalarının bu manada keşiflerinden aslında bu sabit bilgileri biliyorlar. Bildiklerinin delili de burada görünüyor. E, bu manada bakıldığında aslında eğer peygamberlerinin bir haberi ise Zu Karenât Hazretleri'nin bu sözü aslında bir mucizenin izharı hükmüne geçer. Çünkü o eski nebilerin bir mucizesi hükmündedir. Ümmet-i Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir müjde mahiyetinde. Evliyaların aslında bir keşfi hükmünde ise bu manada bir evliya kerameti hükmüne geçer. Eğer ki ilmi manada Tevrat'tan çıkartıyorlarsa bu şekilde bu tespitleri, bu manada bakıldığında Tevrat Ümmet-i Muhammed Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor demektir. Özellikle dört halifeden haber verdiğini buradan yine anlamış oluyoruz. Bu manada aslında e, İslam ümmetinin habercisi hükmünde olmasıyla aslında Yahudi alimlerini e, Kur'an'a ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iman etmeye davet ettiğini de bu rivayetlerden anlamış oluyoruz. Evet, Cenab-ı Hak cümlemizi hakka ve hakikate tabi olanlardan eylesin. Vahyin gölgesi altında Hazreti Osman gibi bir çiçek kıvamına gelen, Hazreti Ebu Bekir gibi bir el-Emîn vasfını kazanan, Hazreti Ömer gibi hak ve hakikatin savaşçısı bir demir boynuz makamına çıkan ve Hazreti Ali gibi hak ve hakikatin beyanını, beyanı makamını ihraz edip hakkın uğruna savaşan ve burada galip gelenlerden eylesin.